tamirci çocuk da çok yakışıklıydı. Üzülme hayatım. Baban nasıl olsa o musluğu tamir edemez. Ben yine çağıracağım onu. Hoşuna heveslenme anneciğim. Aslan çok güzel tamir ediyor musluğu. Aslan o musluğu tamir etsin, sonra gelsin beni tamir etsin. <laughs> Arızalı olduğunu kabul ediyorsun yani. Bana bak. Sen de kendini benden iyice akran belledin ha. Bir de sıfır Iska. <laughs> Ay bebeğim! Evet. Anne ne yapıyorsun ya? Küçük çocuğun zeytin mi atıyorsun? Evet. Bence kafasına sürü ayı çakılır. Ben içerim. Ay ben, yardım etsene kızım. Nasıl ya? Tek başına açamıyor musun bu kapıyı? İyi günler. İyi günler Burçuk adam. Evde yetişkin biriyim. Olmaz olur mu? Annem, babam, anneannem, Beşer abi, ablam, diğer ablam seç beğen al. Peki ev hakkında kiminle görüşmeliyim sence? Yani satın almak için. O ben ne oldu kızım? Ev almak isteyen bir adam var. Hangi evi? Yeni köydeki yalı var ya o. Oh. Allah Allah. Hangi ev olacak bu ev? Mi? <laughs> Buyurun. İyi günler hanımefendi. Ben deriz Fahri Karkasoğlu. Müteahhit. Müteahhit mi? Evet. Bu evi bana verin. Size iki daire vereyim. Sıfır. Efendim? Yani diyorum ki bu evi yıkayım yerine rezidans yapayım. Ne dersiniz? Defolup gidin derim. Anlıyorum. Çok teşekkür ederim. <laughs> Rahatsız ettim. Veda ediyorum. İyi günler. <laughs> Ne istiyormuş? Dayak istiyormuş. Eyvah! Kaç kaç abi kaç kaç! Ter çevir, ter çevir, ter çevir onu kendine getir. Yavrum bağırma ne oluyor ulan su geliyor, cehennem mi geliyor? Ne diyorsun lan? Görmüyor mu musun yalan olmuş, nasıl çarp çevireyim? Tam bambıyor. Gül gülü, gülü, Ne oldu aslan? Beklenen son. <laughs> Geri gelin hemen. Çıkın dışarı bak alt oldu. Çıkın çıkın. Hallediyoruz hadi. Belli belli. Hadi, gelin, gelin. Abi istersen ben bir deneyeyim şu altını. Ben bir çevireyim. Ben çeviremiyor muyum Beşerciğim? Ne bağırıyorsun millete bizi reklam ediyorsun? Al çevir. Şey olarak ben bir anlıyorum ya bu işten. O ben şey yaptım ben. Ya biraz, şimdi biraz bunu bastırmak lazım biliyor musun? <laughs>

Git, Çık! Ne oldu? Arkamda mı bu soğuk? Yavrum görmüyor musun? Susuz işte. Ay, yalan söyleme, mahvetmişsin. Ben, ben yapmadım. Gerizekalı Beşer yaptı. <laughs> Kızım git, bana'yı kapatıyor. Beşer kapat bana'yı! Abi, abi bir şey söyleyeceğim de <laughs> kızma ama. Ya sizin tensiyon baya çürümüş ya. Böyle bir hafif dokundum, bir baktım... Şey... Şey oldu... O <laughs> ne lan? Vana, ana vana. Vana. <laughs> <laughs> Dükkanı çatıla çıkaracağım. Su parasını önce karşılayacağım. Oğlum sen Rozgilla mısın lan? Nasıl becerdin bu işi be? <laughs> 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 yok valla oransızız güç kullanmadım abi ben ya. ne geldi? Yok yok, çıkmış değil. Çatık diye gibi belli. Ay damat. Musluğu tamir etmekte kalmamış, bana da tamir etmişsin maşallah. Kusura bakmayın, üzüleceksiniz ama benden kaynaklanmadı. <laughs> Bu karaktersiz siz yaptı ne yaptıysa. Ki! Aşk olsun Aslan abi. Sen ne söylediysen ben onu uyguladım. <laughs> Sen bana beni taklidi mi yapıyorsun lan? <laughs> ha, beşer, bak sana kapat yarım abi hakikaten kapat yarım. Ben mi dedim git bana yıkır diye? Yoksa be ona ne olmuş Yani baktın mı? Usta olup olup atıyor, ne yapacağız? Git ara lan gelsin kapatsınlar şimdi git. Salak! gider telefonun kablosunu da kopartırsın. <laughs> ben giderim. Bırak, ben başa al ederim. Ayça evin dibine kibrit suyu ekmeden ben bu işi halletmek istiyorum. Anneme katılıyorum Aslan. Hadi kızlar istiyorum. O çocuğu çağıralım mı? Gördün mü bak karizmayı da çiftlikte. Sen ne gülüyorsun kız? Vallahi buradan bakınca çok komik görünüyor. Ne yapayım? Gördün mü bak müttefikleri de kaybettik. <laughs> ...şuraya bak diye çıkılır mı yavrum? Yapma yapmam, gördüğün gibi köpük gibi aldım. Ne yapabilirim? Durulanmam lazım. Aha. Adres doğru. Ne zaman gelirsiniz? Gelmesen de fark etmez zaten, su parasını kendi ödüyor. <laughs> yok yok, size demedim. Tamam, bekliyorum. Sağ ol. Sağ ol çocuğum, sağ ol. Abi, istiyorsa işte şu suyun altına gitsen, berrak dur. Sen şer, hakikaten öldürdüm bak seni. Samimi söylüyorum bak. Git yavrum, halanlarda yıkan. Hadi çık, çık. <laughs> nereye gidiyorsun kızım? Halanlara gidiyorum. Kızım gel üstüne bir şey giy, öldürtme kendini bana. <laughs> Ablacık nereye gidiyorsun? Halanlara banyoya gidiyorum. Bekle, evet, ben de geliyorum. Ay, ay. Ay mutfak göl olmuş resmen. Bırak kendi temizlesin. Ay anne boş ver ya daha fena yaparlar. <laughs> Kızlar nereye? Ya anne öf diyorum sana artık ya. Bu halde nereye gidebilirim? Yıkanmaya gidiyorum. Aa ah, sinire bak. Öfmüş. <laughs> Göster lan baş parmağını. Baş parmağını. Aferin. Su kesilene kadar böyle duruyorsun. <laughs> abi ciddi misin sen? Neyse abi, en azından fazla su kaybını önlemeye çalıştım. Sen önledin değil mi? Yok hani ben iski adına şey ettim. Neyse abi, hadi bana müsaade. Yarın görüşürüz abi. Oh ne güzel be. Bizi susuz bıraktın, git eve aç musluğu, getir suları, bir de ziltek oyna. Pis herif. Oynaması abi ya. Kezban aramıştı ya, yarın gelecek. Ben gidip evi toparlamam lazım. Ne yapacağım abi ben o işi? Bana ne oğlum? Onu bana kırmadan önce düşünecektin. Hah, düştün kucağıma işte. Ya Aslan abi, kurban olayım sana, ben ne yapacağım ya? Ya bana ne oğlum? Senin sevgilinden, nişanlından, beşik kertmenden bana ne? Evi su basmış, gideceksin diyeceksin. Kusura bakmayın. Ben bu işi yapamıyorum. Özür dilerim diyeceksin. Çıkacaksın için içinden. bir <laughs> <laughs> ya <yiyorsun> sen söyle. <laughs> Satonlar tane abisi var. <laughs> Tükürerek boğarlar seni söyleyeyim. <laughs> Yok merak etme. Bunlar önce boğuyorlar sonra tükürüyorlar. <laughs> Kurban olayım sana. Bana yardımcı ol. Bana bir aklı ver. Bir fikir ver. Bir şey yap. <laughs> Tiksindir oğlum kendini. Git pırt yap yanında. Lahmacun ye soğanla. Sarımsak ye git falan filan işte. Ne yapıyorsan yap. anne. ne? <laughs> Bak bu güzel bir fikirmiş ha. Evet, evet. Bence öyle olur. Ya da nişanlıyım da en güzeli o. Bak nişanlıyım de, Kızı kandır yani anlatabiliyor muyum? Ee, bak <laughs> bu daha güzel bir fikir. Ama peki bana dese ki nişanlı nerede ben ne yapacağım? <laughs> Formalite icabı gideceksin bir kıza. Diyeceksin durumun böyle böyle. Benimle nişanlan. O gittikten sonra da nişan atarsın. Bu kadar basit. Nereden bulacağım yarına kadar abi ya? Oğlum sen iyi de niye bana bir karın <laughs> buldun? Ben çözemedim seni ya. Allah Allah. Git kardeşim ne yapıyorsun ya? <laughs> İşte, Beşer Böcek. Hadi yemeğe, hadi hadi hadi. Hah, aranan kan bulundu. <laughs> Bu alemde ondan daha tecrübelisi yoktur, haberin olsun Beşer. Yok artık, daha neler? Ha. Mümkün değil, kabul etmez yani. Sence kabul eder mi? <laughs> bilmiyorum, bakacağız. Ben bilmiyorum. Sen benim dediklerimden çıkma. Tamam. Aslan abi, kurban olur sana ya. Ağabeyim.